Selamünaleyküm arkadaşlar. Daha önceki senelerde yine Decathlon'u bir ziyaret gerçekleştirmiştim. Şimdi yine bugün buradayım ve size ürünleri tanıtacağım. Fiyatlarını tanıtmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Mesela bir kova Albastar'ın 190 lira. Bir kamış boyuna bakıyorum, görmeye çalışıyorum. 315 gram. 40-80 atarı var. Siz de görebiliyor musunuz? Şöyle bir takım çantası. Sandalye 690. Şöyle bir kıyafet. Biraz ileride botlar var. Onları da tanıtacağım arkadaşlar. Kurulumu kolay ve oldukça kompakt bir barınak demiş. 3800 TL. Şöyle sırayla gitmeye çalışacağım. Kamışlar başlangıç seviyesi ürünler. Levrek kamışı. Başlangıç seviyesi kamışı 1150 lira. Bir kova 190 lira. Kamışlar şunlar. Bilmeyen arkadaşlar için başlangıç seviyesi alması mantıklı. Bu tarafta misinalar var. Dönüp geleceğim. Önce bir kamışlar. Mesela şöyle gidelim. Odaklanmaya çalışıyorum. Ben de gözlüğü takayım. Görmeye çalışayım arkadaşlar. Elimde bir çanta var, onu da bırakayım. Zor oluyor çünkü. 4.20 atar 100-200. 1850 lira.
Fiberglass. Evet, gittikçe fiyatlar yükseliyor. 1950 lira. Hemen kısa kısa kesiyorum arkadaşlar. Siz beğendiğinizde durdurup inceleyebilirsiniz videoyu. Evet, surf casting, Simbios. Bunlar arkadaşlar surfcastingcilerin çok kullandığı bir model ve kampanya varmış. Birisi 5950 liradan 5450'ye inmiş. Biri 6950'den 4950'ye inmiş. Şöyle ileri seviye bir kamış. Burada spin kamışlar. Biraz geniş açı çekmeye çalışıyorum. Fiyatlarını incelemeniz için öyle gezdiriyorum. Nispeten tercih edebileceğiniz, fiyatları uygun, kalitesi uygun. Bu arada çantalar da var arkadaşlar. Biraz tuzludur. Şunlar cep telefonlarınız için denizde suya düşürmeye karşı etkili veya plajda yüzerken. Evet, tripod 690 TL. Bir başka modeli var. 450 TL. Evet, surf casting geçen sene 1600 liraydı. 2300 lira olmuş. Şöyle kum dikenleri var. Fiyatları gözükmüyor. Evet, kamış çantaları 1200 lira, 1300 lira. Arkadaşlar ışıkların yansıması da var. Benlik bir durum değil. Şu bayağı güzele benziyor. İlgimi çekti benim de.
UV korumalı tişört. Bunun 4X large'ı var mı?
4X large yok onun maalesef.
3X large'ı var mı? Çalışanları gösteremiyorum arkadaşlar. Teşekkürler. Veya bunların başka bir modeli.
Bunlarda da yine 2X large var.
Teşekkürler.
Aslında isterseniz.
Teşekkürler. Şöyle balıkçı yeleği 1250 TL. Evet, şapkalar 195 lira. 290 lira. 300 lira. Evet, sandalye bölümüne geldik. Şöyle bir sandalye var. Geniş açı alıyorum. 470 lira ve 950 TL. Taksit seçenekleri var. Evet, şöyle bir sandalye var. 690 lira. Bakın gölgede ışık nasıl net çekim oluyor. Olta koyabileceğiniz bir sandalye. Bu çok ağır ama arkadaşlar, bir arkadaşım almıştı. Yani rahat 4-5 kilo kendi ağırlığı var. Ama sizi öldürür yani. <laughs> Çoluğunuza çocuğunuza kalır. Onu da belirteyim. Üstünde tepinseniz de hiçbir şey olmaz. Onun da garantisini vereyim. Arkadaşım almıştı. Oradan biliyorum. Kurşunlar, iğneler. Mesela üçlü iğneler. 170 TL. İğne grupları, çapari grupları, sinepler. Evet, zargana ipeği 25 TL.
Silikonlar 55. Jigler kaşık 20 gram 95 lira. Kaşık 35 lira. Kaç grammış bu Albastar'ın? Gramını göremedim. Gramı yazmıyor. Jiglerin bayağı işçiliği güzel. Japon malı olduğunu biliyorum. Evet, işçilikleri bayağı güzel. Kendo'nun ürünleri gelmiş. Yoktu eskiden. Bando. 150-170 bandında fiyatlar. Garmin balık bulucuları var. 7600 18.250 lira. 24.500 TL. 3 modeli var arkadaşlar. Ve taksit seçeneklerini yazmışlar. Florokarbon mesela 0.50. Şu kocaman kutuyu 25 metre yapmışlar. 320 lirada fiyatı var. Evet, kasnaklar 30 lira 35 lira. Bu arada 1000 metrelik misina 0.50 13.90 kilogram çekeli var.
Lütfen dikkat. Misafirlerimizden Sayın Ece Işık. Ece Işık dalışmaya gelmeniz önemli rica olunur. Teşekkürler.
Ve misinalar. İp misinaları göremedim. Yine florokarbon. Ha, 4X, 8X dediğine göre bunlar ip misina. Mesela 0.10.
8.3 kilogram çekeri var arkadaşlar. 130 metre, 560 lira. 0.20 17.2 kilogram çekeri var. 520 TL. Sanırım bir fikir vermiştir sizlere. Cümleten rastgele Allah'a emanet olun. Ha, biraz sonra onu da söyleyeyim. İleride botlar var. Onları görmüştüm. Onları çekeceğim. Bu arada kalamar zokaları gördüm. Bunları görmeden geçemiyorum. Benim aşkım bunlar. <laughs> Hastalığım.